Fenerbahçe formasını giydiğiniz dönemde sizi en çok etkileyen an hangisiydi? En unutulmaz maçınız hangisiydi?
Ben Fenerbahçe formasını giydiğim her an benim için unutulmazdı. Ha, tabii yaşadığımız güzel, sevinçli anlar olduğu kadar üzüntü duyduğumuz anlar da vardı. Yani bir tanesi benim talihsiz yaşadığım çeyrek finalde, yarı finalde Benfica maçıydı. Son maçta kaybettiğimiz şampiyonluklar da unutulmaz. Ama içimizde yara olan maçlardan biriydi. Tabii insan ne kadar unutmaya çalışsa da bu tarz konuları kolay kolay unutamıyor. İnşallah hep iyisiyle hatırladığımız şampiyonlukları ve başarıları tekrarlayarak hayatımızda onları anımsayabilmek, onları hatırlayabilmek. Dediğim gibi gün sonunda yine forma giydiğimiz her an bizim için unutulmaz.
Çok teşekkür ediyorum.